Arkadaşların liste için uğraşması Murbağa'nın bahçeyi çok
Yapıp rüzgarda uçuverdi. Kurbağa onu yakalamaya çalıştı ama yakalayamadı. Kurbağa artık hava karardı. Kağıtta uyuması gerektiğini hatırladı ve uyudular. Kurbağanın bahçesine gittiler. "Keşke benim de böyle bir bahçem olsa," dedi Murbağa. "Burada bayağı tohum var. İstersen alabilirsin," dedi kurbağa. Murbağa tohumları bahçesine ekti. Onlara masal okudu, şiir okudu ama hala büyümediler. Sonunda yeşil tohumlar çıkmaya başladı.
Murbağa bir sabah yapılacak işler listesi hazırlar. Yaptığı işlerin üstünü çizer. Arkadaşı kurbanın evine gider. Arkadaşı ile yürürken rüzgar çıkar. Liste uçar. Kurbağa listeye yakalamaya çalışır. Fakat yakalayamaz. Murbağa listesindeki yazanları unutur. Akşam olunca kurbağa artık uyuyalım der. Listesinde uyu yazdığını hatırlayan Murbağa, evet bu listemde yazıyordu, uyuyalım der ve uyurlar.
Murbağa bir tepsi kurabiye pişirdi. "Bu kurabiyeler nefis kokuyor," dedi. Bir tanesini ağzına attı ve kurbağanın evine koştu. Birlikte kurabiyeleri yediler. Bir sürü kurabiye yedikten sonra yemeyi bırakmaya karar verdiler. Ama birçok yol denemelerine rağmen bir türlü kurabiye yemeyi bırakamadılar. En sonunda kurbağa kurabiye kutusuyla birlikte dışarı çıktı. Yüksek sesle bağırdı. "Hey kuşlar, burada kurabiyelerimiz var," dedi. Kuşlar gelip bütün kurabiyeleri gagalarına alıp götürdüler. "Yiyecek hiç kurabiyemiz kalmadı," dedi Murbağa üzgün üzgün.